Merhaba, Microsoft Teams'e hoş geldiniz. Sizi burada görmek çok güzel. Microsoft Teams, ekibinizin düzenli bir şekilde çalışmaya devam etmesine ve belirli konulara odaklanan görüşmeler yapmasına tek bir yerden yardımcı olan yeni bir işbirliği uygulamasıdır. Şimdi uygulamamıza bir göz atalım. Burada tüm ekiplerinizin bir listesini görebilirsiniz. Ekip görüşmelerinize kanal adı verilir ve arzu ettiğiniz şekilde, örneğin konu, departman ve projeye göre düzenlenebilir veya sadece eğlence amaçlı olabilir. Kanallar ekipteki herkese açık olduğu için isteyen herkes katılıp konuşulanlara göz atabilir. Kanalların üzerine yerleştirdiğimiz sekmelerde siz ve ekip arkadaşlarınız herkesin erişebileceği dosyalar, notlar, uygulamalar ve web sitelerinizi saklayabilirsiniz. Acilen bir araya gelmeniz gerektiğinde, oluştur kutunuzun altındaki video düğmesi planlanmamış bir toplantı başlatmanıza olanak verir. Toplantı bir kanalda gerçekleştiğinden herkes katılabilir. Birebir veya daha küçük bir grupla sohbet etmek mi istiyorsunuz? Sorun değil. Sohbete tıkladığınızda listede tüm özel görüşmelerinizi görebilirsiniz. Burada hemen bir sohbet başlatın veya mevcut bir görüşmeye devam etmek için bir kişinin adına tıklayın. Bir sohbetteki kişileri aramanız gerekiyorsa burada yapabilirsiniz. Tüm beğenileriniz, et bahsetmeleriniz, mesajlarınıza verilen yanıtlar ve daha fazlasından haberdar olmak için etkinlik üzerine tıklayın. Takviminizi takip etmek çok kolaydır. Gününüz için zamanlanmış her şeyi görmek üzere toplantılara tıklamanız yeterlidir. Dosyalara tıklarsanız, kendi OneDrive iş hesabınızdaki ve ekibinizin SharePoint uygulamasındaki tüm dosyalara kolayca erişebilirsiniz. İş gününe biraz eğlence katmak önemlidir. Burada favori emojinizi bulabilirsiniz. Burada da en son GIF'leri aratabilirsiniz. Düzenleyebileceğiniz etiketleri ve internet fenomenlerini bulmak için buraya tıklayın. Microsoft Teams sizinle aynı şekilde çalıştığı için masa üstünüzdeki bir görüşmeyi alıp mobil cihazınızda devam edebilirsiniz. Böylece gelişmelerin gerisinde kalmazsınız. Bu tura katıldığınız için teşekkür ederiz. Şimdi ekibinizi de getirin ve işbirliği yapmaya başlayın.